Ah dostlar, size çok komik bir olay anlatacağım. Tontiş tavuk çiftlikteki en şaşkın tavuktu. O kadar şaşkındı ki bazen kendi yumurtalarını bile kaybediyordu. İşte o sabah yine başına aynısı geldi. Güneş doğdu, Tontiş kümesten çıktı, gerindi ve "Bir dakika, yumurtası nerede? Hani benim yumurtam?" diye sağa sola baktı. Hemen aramaya başladı, otların arasına baktı. Yok, kovanın içine daldı. Yok, hatta eşeğin kuyruğunu bile kaldırdı. Yok! Tam umutsuzluğa kapılmıştı ki bir ses duydu. "Gıt gıdak, yumurtanı mı arıyorsun Tontiş?" Bir de ne görsün? Yaramaz kaz yumurtasının üstünde oturmuş sıcak su torbası sanıyor. "Hey, o benim yumurtam!" diye bağırdı Tontiş. Kaz kıkırdadı. "Beni yakalarsan alabilirsin." Ve çılgın bir kovalamaca başladı. Tontiş sağa koştu, kaz sola kaçtı. Kaz çitin üstünden atladı, Tontiş peşinden sıçradı. Kaz zıpladı, yumurta havaya fırladı ve hop! Bir domuzun sırtına düştü. "Domuz hört!" diye homurdandı, kuyruğunu salladı ve yumurta tekrar havalandı. Sonra pat! Tontiş'in kafasına düştü. Tontiş sevinçle yumurtasına sarıldı. Kaz hala gülüyor, domuz şaşkın, eşek de olan biteni anlamaya çalışıyor. Ah bu Tontiş, ah bu yumurtalar. Bir dahaki sefere kaybetmez umarım.